bin yetmiş bir Fatihi, Malazgirt Fatihi Alparslan'ı düşünün. O dev Bizans ordusunu devirmiş. Girdiği bütün savaşları kazanmış. İslam ordularının Anadolu'yu fethetmelerinin kapısını açan komutan. kırk küsür yaşlarında vefat ediyor. Vefatı nasıl gerçekleşmiş? Alparslan nihayet bir kaleyi fethetmeye giden ordusuna bir tepeden bakarken, o yerleri adeta titrete titrete giden ordusuna, dev gibi ordusuna bakarken kalbinden şöyle bir düşünce geçirdi, geçirmiş. Bunu kendisi ifade ediyor, itiraf ediyor. Ben diyor, cihan hakimiyim. Kim benimle boy ölçüşebilir? Ordusuna bakarken, koca Bizans'ı deviren ordusuna bakarken böyle geçiriyor kalbinden. Ve birkaç gün sonra Buhara yakınındaki Hana Kalesi seferinde kale komutanı Yusuf el-Harezmi teslim oluyor. Getiriyorlar, ayaklarına seriyorlar komutanı. Ve orada nasıl oluyorsa bir dalgınlık anında hançerliyor kendisini. Hançerleniyor. Dört gün sonra artık ölüm döşeğinde kurtulamayacağını anlıyor. Dört gün sonra çağırıyor devlet ileri gelenlerini, diyor ki ben kibir içerisinde böyle bir şey düşündüm kalbimden ve Cenab-ı Hak karşılığını hemen bana gösterdi. Acizliğimi bana gösterdi. Tevbe ediyor ve şehadetle şehit oluyor. Bu bizim için bir ibret olmalı. Biz muhtacız, biz aciziz. Cenab-ı Hak hakimdir. Cenab-ı Hak her şeye hakimdir. Bu ihtiyaç hissi ve bilinci içerisinde hareket edebilirsek, sağlığımızı bir anda alabilir elimizden, aile saadetimizi bir anda alabilir, malımızı bir anda alabilir, eşimizi bir anda alabilir, makamımızı bir anda alabilir, annemizi babamızı bir anda alabilir, canımızı da bir anda alabilir. Öyleyse biz muhtacız kardeşim, biz muhtacız, bitti. Bunu idrak ederek yapılan dua, Cenab-ı Hak ile irtibatımızı sürekli canlı tutan ve karşılık alacak olan duadır. Eğer biz muhtaçlık hissini kaybetmiş isek o zaman biz Allah'tan koptuk. O zaman bizim isteklerimizin karşılık bulması bizi Allah'tan daha da uzaklaştıracaktır. Allah'ın muradı bu değil ki. Bizi şeytana yem etmek istemiyor ki.
Evet.